En son hayatını değiştirecek video başlıklı içeriğimde şundan bahsetmiştim. Titreşim yasasından bahsettik ve ayrıca her şeyin dönemsel olduğundan bahsettik ve benim bir dönem mesela tüylerime dokunmama kararımdan bahsettik. Bu da benim için özgünlüğümü, insanlığımı, kadınlığımı, doğamı, o ilkelliği derinden yaşama sürecimde. Ve bu konuyu düşünürken şimdi az önce aklıma şu geldi. İşte mesela TikTok'ta en son paylaştığım üç videonun hepsi ne kadar güzel <laughs> olduğumla alakalı. Benim aslında kendimi en çok sevmemin sebeplerinden biri bu sürecim, bu yolculuğum. Mesela e, manipülasyona gelmeyişim, anladın mı? Yani niye dedim ki aldırıyoruz ki yani? Niye benim kolum pürüzsüz olmak zorunda? Hani Rabbim orada tüy yaratmış. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum? Niye ben kolumu alıyorum ki yani? Kim için? Beni rahatsız etmiyor. Anlatabiliyor muyum? Kaz ayakları. Ee, şu çizgi. Hani kime göre, neye göre biz bunları müdahale ediyoruz ki? Kim diyor ya? Kim diyor kaz ayağı olmayacak diye? Kim diyor burası kı- kırışmaması lazım diye? Böyle yapınca kırışır. Hani <laughs> ben de bu arada dediğim gibi ben de bu süreçten geçtiğim için zaten şu an bu şekilde konuşuyorum. Yani ben de bir dönem işte ya böyle yapıyorum, benim de çizgim var, botoks hani yaptırayım. Yaptırdım bu arada. Şimdi merak edeceksiniz. İki kere botoks yaptırdım. Hani baby botoks. Bir tane de dudak dolgum var. Ee, bunların hepsi iki yıl önceydi en son. Ama etkisi yok mu? Bence kesinlikle var. Ee, bir de erken başladığım için. Çünkü ben mesela bir şey izlediğim zaman kaşlarımı çatarak izlerim ve bayağı bir iz vardı aslında burada gündelik hayatımda. Kaşlarımı çatmasam. Kaşlarımı çatmasam bile. <laughs> Annesinin bal küpü. Şımardın sen. Ne yapıyorsun orada? Neyse, prenses orada ayna var. <laughs> Onun boyutunda, onun boy aynası var orada, kendi izliyor büyük ihtimal. E anasına bak, kızını al yani. <laughs> Biraz öyle, ben de aynada vakit geçirmeyi severim. <laughs> Sonuç olarak e, canlarım, e, ufak tefek sağlıklı müdahaleler normaldir. Ama böyle işte yok şu, hani çok fazla abarttığımızda bence kendi sağlığımızla da oynuyoruz. Çok fazla müdahaleye gerek yok. Asıl olay bence kendimizi sevebilmek ve burada öz sevgi. <laughs> Kendini sev. <laughs> Kendini sevmeyi ihmal etme. Kendine bugün sımsıkı sarıl. <laughs> Tamam mı? <laughs> Ben yaparım bu arada. Ee, bakmayın şakayla karışık böyle sözü bahis ettiğimi ama sözü bahis öyle denir herhalde. Böyle gurbetçi olunca insan farklı farklı kelimeler de kullanmak istiyor, biliyor musun? <laughs> Hoşuma gidiyor. Neyse, sonuç olarak e, ben yaparım yani. Bir şey olduğunda falan ben kendime sarılırım. Oh canım benim derim. Oy oy oy. <laughs> Kendimi severim yani.
İyidir bu, güzeldir. O yüzden de böyle mesela işte ben mesela yedi yıl sarışındım. Sarışından kendi saç rengime geçince, ki şu anda saçlarımdan çok memnunum bu arada. Ama kendi saç rengime geçince mesela hiç duymadım mı sanıyorsun? Elbet dediler yani, aa işte sen sarışın daha iyisin, aa işte sarışın daha iyiydi, aa bence sen sarışın ol tekrar, bilmem ne saçma sapan şeyler bir sürü. Yani Allah beni böyle yaratmış, ben de böyle temsil ediyorum. Her dönem değişiyor. En son videoda bundan da bahsettik mesela. Her an değişiyoruz, her an akıyoruz, aynı kalamayız ki. O yüzden işte vücudumuzun da işte kilo alıp vermeler, işte kırışmalar, bunların da olmamasını beklemek çok saçma. Ve şu da aklıma geliyor. Hani şöyle bir teori var. Karşınıza çıkmıştır belki. İnsanoğlu hiçbir zaman kendini bu kadar e, görmemeliydi. Yani burada ne demek oluyor? Ayna olayı devreye giriyor. İnsanların sana ayna olması. Hani enerji aslında. Bununla ilgili deneyler de vardı hatta. Bahsetmiştim daha önce, tekrar bahsedeyim. Bir tane adama işte diyorlar ki bir kere e, yüzünde yara çizeceğiz. Her yerine yara bere. Öyle gireceksin kafeye. Bir tanesine de normal hani makyaj yapacağız. Öyle gireceksin kafeye. Sonra giriyor adam aynı iki şekilde de kafeye. Ondan sonrasında değerlendirmesini bekliyorlar. Diyor ki yüzümde yara varken işte insanlar çok suratsızdı. Hiç doğru dürüst bana bakmadılar bile vesaire. Diğerinde de diyor ki yani yüzünde normal makyaj varken e, işte çok arkadaş canlısı davrandılar. Kimisi benimle arkadaş bile oldu vesaire. Halbuki bu adamın bilmediği bir şey vardı ki ikisinde de, iki olayda da aslında yüzünde yara izi yoktu. Yani yara izi yapıyormuşmuş gibi yaptılar ama yapmadılar. Yani ne oluyor? Her şey enerjidir. Bizim kendimizi bu kadar görmemiz ve işte sürekli bir kusur aramamız. Ya bunun kusur olduğunu kim söyledi, anladın mı? Kaz ayaklarının kusur olabileceğini kim söyledi ya? Yine burada şey aklıma geliyor. Bu bin dokuz yüz bilmem kaçlarda olması lazım. Tam olarak hatırlamıyorum ama iki tane haydut, affedersiniz. Adam, iki tane adam çıkıyor bir tane magazin, magazin diyorum işte dergiye e, makale yazıyor. Bacaklardaki portakal görüntüsünden nasıl kurtulursun? Selülit kavramı ortaya çıkıyor ve e, kurtulmaya dair işte yöntemler maddeliyor. Ve bir kişi inanıyor, iki kişi inanıyor. E oldu sana halk, oldu sana kolektif bir inanç. Bir anda biz selülitlerden kurtulmamız gerektiğine inandırıldık. Ne alaka? Sonuçta ben sağlıklı mıyım? Sağlıklıyım. Yani neden ben durup dururken şu an e, selülit <laughs> görüntüsünden kurtuluyorum ki yani? Kadınlarla erkeklerin e, deri yapısı farklı. E, bizimki daha, bir dakika düşünüyorum. Aynen. Böyle şey düşün. Derinin altında e, işte ağlar var. Şimdi tabii ki bunların isimlerini bilmiyorum ben ama görüntü olarak tasvir etmeye çalışacağım elimden geldiğince. E, işte et, yağ, tabaka her neyse var. Ve o derinin altındaki tabakalarda aslında o selülit görüntüsünü veren bizde e, daha boşluklu e, ağlar varken o deriyi bağlayan, erkeklerde daha sık sık.
Dolayısıyla daha sıkı. E, biyolojimiz, doğamız farklı yani. Ama bu sağlıksız vesaire olduğumuz anlamına gelmiyor ki. Aksine doğurganlık anlamına geliyor. Yani kadın olmak doğamız gereği bazı şeyler normaldir ve e, çok da öyle hani kanmamak <laughs> gerekir bence. Ne olmuş yani ya? Sen güzel olduğuna inandığın sürece güzelsin ki. Seni güzel yapan şey hani kusursuz nedir ki, anlatabiliyor muyum? Kusursuz nedir ki? Kime göre bu kusurlar? Kime göre bu mükemmellik? Orim'den bahsettim mesela. Orim TikTok'ta bir fenomen ve işte tüylerini almaz, sağlıklı beslenir, doğadan beslenir. Çok ilginç bir e, hani yaşam tarzı var ve takdir edilesi. Ben dediğim gibi çok seviyorum ve beni çok e, inspire etti. Çok ilham aldım ondan. Dediğim gibi o dönemde işte benim de tüylerime dokunmamamın sebebi aslında buydu. Çünkü o kadının baktığımda çok daha fazlasını görüyorsun, anladın mı? O tüyler ne yani, çok küçük bir şey yani ya. Hani anlatabiliyor muyum? Saçma sapan şeyler böyle çok e, çocuksu geliyor bana böyle takıntılar falan artık. Böyle konuşunca kendimi kırk yaş falan hissediyorum. <laughs> Yani gel gelelim güzelim, güzelsin, güzeliz. <laughs> Gerçekten olduğumuz gibi güzeliz. Önemli olan niyet, önemli olan enerji, önemli olan e, hayata karşı olan bakışımız, duruşumuz. Değil mi? Yüzün gülüyor mu, mutlu musun, gözlerin parlıyor mu? Eğer parlamıyorsa e, pisliklerden arın mesela. Hani küçük küçük başla, odanı temizle, işte kullanmadıklarını çöpe at. Hafifle. Düşün, taşın, ne olabilir, ne hoşuna gitmiyor. Sezgilerini dinlemeye bak gündelik yaşantında. Bunlar önemli. O zaman hepimiz böyle turuncu, yaşam dolu <laughs> parlayabiliriz diyelim. Ve bugünlük de bu kadar diyelim. Ee, hoş geldin, yeni geldiysen keyifli bir sohbette. Umarım sen de keyif almışsındır. Videoyu beğenip, yorum atıp, paylaşıp, abone de olduğun için çok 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 teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.